Selamlar arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda yine anayasa denemesi çözeceğiz değerli arkadaşlar. Birbirinden güzel 15 tane soruyu bir araya getirdik. Umarım kardeşlerimize büyük faydası olacaktır. Buyurun başlayalım. Ceza hukukunda suçun manevi unsurlarından kusur ile ilgili olarak istemeden, dikkatsizlik ve özensizlik sebebiyle suç işleme iradesine ne ad verilir? Şimdi arkadaşlar sorunun analiz noktası şurası. İstemeden ve dikkatsizlik arkadaşlar ve irade diyor. Seçeneklerimizde görüyorsunuz kasıt, netice, icra, ihmal ve taksir var. Değerli arkadaşlarım, bilmeden ve istemeden suça karışma taksirdir. Bu arada suçun unsurları vardır. Suçun maddi unsurları, suçun manevi unsurları ve suçun kanuni unsurları vardır. Suçun manevi unsurları nedir arkadaşlar? Taksir ve kasıttır değerli arkadaşlarım. Bilerek ve planlayarak yaparsa kasıt, bilmeden ve istemeden yaparsa taksir. Suçun en önemli unsuru da kanuniliktir. Kanunsuz suç ve ceza olmaz. Maddi unsurlarda ise fail, fiil, mağdur, hareket, netice gibi arkadaşlar illiyet bağı yani nedensellik gibi ögelerimiz var. İkinci sorumuza bakalım. Bir sözleşmenin meydana gelmesi için yapılan irade açıklamalarından ilk yapılana hukukumuzda verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bunu cevaplamak için önce bir konuyu hatırlatmakta fayda var. Kıymetli arkadaşım, ben buraya sözleşme yazıyorum. Sözleşmenin iki tane unsuru vardır. Bunlardan biri arkadaşlar icaptır, bir diğeri de kabuldür. İcap ve kabul değerli arkadaşlarım. İlk teklifi yapmaya icap, sonrası da karşı tarafta evet derse kabulcü olur. Peki burada diyor ki sözleşmeyi meydana getiren irade açıklamalarından ilk yapılana, ilk yapılan nedir arkadaşlar? İcaptır, yani öneridir. Hani bir sözde vardır ya, davete icabet etmek değerli arkadaşlar. Şimdi icap demek ilk teklifi, ilk öneri yapan kişi demektir. Sözleşmenin iki unsuru varmış. İcap ve kabulmüş, unutmayınız. Türk vatandaşlığından çıkartılan bir kişinin bu karara karşı gidebileceği itiraz merci aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar, bir kere anayasamızda yani 1982 anayasamızda ne der? Vatandaşlıktan çıkarılmaya yargı yolu kapatılamaz der arkadaşlar. Ve bu yol neresidir? Vatandaşlıktan çıkarma hükümetin bir idari işlemi olduğu için mahkememizde Danıştay oluyor. Aman aman, vatandaşlıktan çıkartılmada gidilecek yol Anayasa Mahkemesi değildir. Lütfen ama lütfen dikkat. Hükümetin idari bir işlemi olduğu için Danıştay'dır. Ve 82 ne diyordu? Vatandaşlıktan çıkartılmaya yargı yolu kapatılamaz. Aşağıdakilerden hangisi mal topluluğu şeklinde örgütlenmiş tüzel kişilerden birisi değildir? Hangisi mal topluluğu değildir diyor. Vakıf, hastane, üniversite, belediye ve TRT. Değerli arkadaşlar, vakıflar, hastaneler, üniversiteler, TRT, YÖK, RTÜK bunlar hepsi mal topluluğu. Belediye ise arkadaşlar kişi topluluğudur. Şöyle yazıyorum. Kişi topluluğudur ve cevabımızı bulduk. Bu arada hani olur da KPSS'de gelirse değerli arkadaşlarım, devlet, dernek, şirket. Devlet, dernek, şirket. Devlet, dernek, şirket. Belediyeler, il özel idareleri, köyler, Devlet, dernek, şirket, belediye, il özel idaresi ve köyler artı siyasi partiler, kooperatifler. Bunlar nedir arkadaşlar? Ne topluluğudur? Kişi topluluğudur. Umarım sorularda işinize yarar. Aşağıdakilerden hangisi vali ile ilgili yanlış bir bilgidir? Vali ve yanlıştır. Dikkat. Yetki genişliği ilkesinden yararlanır. Evet. Taşra merkeze sormadan karar alabiliyor. Buna yetki genişliği denir. Ve Türkiye'de anayasamızda şöyle yazar. İllerin idaresi yetki genişliğine dayanır. Ve yetki genişliği sadece valiye verilen bir olağanüstü yetkidir diyebiliriz. Cumhurbaşkanı kararı ile atanır. Doğrudur. Kararı eğer kaymakam olsaydı Cumhurbaşkanı onayı derdik değerli arkadaşlar. İstisnai memur statüsüne görev yapar. Evet, bugün valisin, yarın ya da bir saat sonra olmayabilirsin. İstisnai memur ama kaymakam güvenceli meslek memurluğudur ve kaymakam Cumhurbaşkanı kararı değil onayı olacak. Devletin ve Cumhurbaşkanı'nın il idaresindeki temsilcisidir. Evet, yani valimiz devleti ve Cumhurbaşkanlığı temsil eder. Valilik yönetmelik çıkarma yetkisine sahiptir. Hayır arkadaşlar. Ne vali ve ne kaymakam ikisi de yönetmelik çıkartamaz. Vali ne çıkartabilir? Vali genel emir çıkartabilir arkadaşlar. Kaymakam onu da yapamıyor. Oldu mu? Hakim ve savcılar idari görevleri açısından aşağıdakilerden hangisine bağlıdırlar? Bakın, hakim ve savcılar idari anlamda nereye bağlıdırlar diye soruyor. Değerli arkadaşlarım, gayet kolay ve çok net bir soru. Hakim ve savcılarımız idari yönden Adalet Bakanlığı'na bağlıdırlar. Eğer soru şöyle olsaydı: hakim ve savcıların özlük işlerini atanma, nakil, disiplin cezası, terfi işlerini kim yapıyor deseydi o zaman da HSK cevabımız olurdu. Peki, Devlet Memurları Kanunu'na göre aday memurluk dönemi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak belirtilmiştir? Ben bunun çözümüne geçmeden inanın çok samimi bir şekilde duamı edeceğim. Umarım emeğinizin karşılığını en kısa sürede en hayırlı şekilde alırsınız. Ve inşallah en kısa sürede devlet memuru olarak işe başlar, ekmeğinizi kazanmaya başlarsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdi soruda aday memurluk dönemi nedir arkadaşlar? Ne kadardır diyor. Nedir arkadaşlarım? En az şöyle kağıdımızı sıkı tutalım kaymasın. En az bir yıl, en çok 2 yıl. Bakalım hangi seçenekte yazıyor. Nerede yazıyor? Bakın şurada D'de. En az bir yıl, en çok 2 yıl. Ne arkadaşlar? Aday memurluk dönemi. Umarım en kısa sürede bu kavramlarla bir fiil tanışırsınız değerli arkadaşlar. 10 yıldan daha fazla kamu hizmetinde bulunmuş devlet memurlarının yıllık izni kaç gündür? Şimdi bakın arkadaşlar. 10 yıldan daha fazla diyor. O zaman şöyle yapalım. 0 yani başladı, memurluğa başladı. 10 dahil. 10 dahil, tamam. Bir de 10 yıl ve üstü. Şimdi eğer şu ara ve 10 yıl dahil hizmetiniz varsa yılda 20 gün izniniz var arkadaşlar. Eğer 10 yıl ve daha fazlaysa o zaman da 30 gün memur olarak yıllık izne sahipsiniz değerli arkadaşlar. Olası KPSS sorularıdır. İnanın dikkatli olmakta fayda var.
Aşağıdakilerden hangisi kaymakamın görevlerinden biri değildir? Önce şunu bir hatırlayalım. Kaymakam Cumhurbaşkanı onayı ile atanır. Güvenceli meslek memurluğudur kaymakam değerli arkadaşlar. Ve kaymakamlar bulundukları yerde Cumhurbaşkanını temsil ederler diyelim değerli arkadaşlar. Yerinde yönetim kuruluşları üzerinde idari vesayet yetkisini kullanır. Evet, kaymakam devlet tüzeldir. Yerinden yönetimler kamu tüzeldir. Kaymakam onlar üzerinde idari vesayet yetkisine sahiptir. İlçe idaresinin en yüksek hiyerarşik amiridir. Doğru. İlçede kaymakam, ilde vali. İlçe idare kuruluna başkanlık eder. Doğrudur. Mal müdürü vesaire. Onlar hepsi kaymakamın emrinde. İlçe milli eğitim, ilçe sağlık, ilçe tarım gibi. Yabancı devletlerle temas kurabilirler. Hayır. Kaymakam yabancı bir temsilci karşılayamaz. Bu görev kime aittir? Valiye. Bakın arkadaşlar, vali o hal durumunda askerden yardım isteyebilir, kaymakam isteyemez. Vali yabancı temsilci karşılayabilir, kaymakam karşılayamaz. Vali istisnai memuriyettir, kaymakam güvenceli memuriyettir. Vali Cumhurbaşkanı kararıyla, kaymakam Cumhurbaşkanı onayıyla atanır değerli arkadaşlar. Vali genel emir çıkartır, kaymakam çıkartamaz. İkisi de yönetmelik çıkartamaz. Genel ve özel kolluk personeli de amiridir kaymakam. Gayet tabi. Tamam arkadaşlar, ve bir sürü de kamyona da bilgi verdik. Aşağıdakilerden hangisi devlet memurlarına uygulanan disiplin cezalarından biri değildir? Değildir. Tamam. Bu yılki sınavlarda çıktı ona göre. Ne var? Uyarı var, kınama var, aylıktan kesme, kademe durdurma ve memurluktan maalesef men var. Kınama var, memurluktan çıkarma, aylıktan kesme, kademe durdurma. Bir uyarı vermemiş zaten burada seçenekte. Yerine ne yazmış? Görevden uzaklaştırma. Görevden uzaklaştırma bir ihtiyari tedbirdir değerli arkadaşlarım. Bir disiplin cezası değildir. Aşağıdakilerden hangisi Milli Güvenlik Kurulu üyelerinden biri değildir? Şimdi Milli Güvenlik Kurulu'nun sivil üyeleri ve asker üyeleri var. Asker üyeleri gayet kolay. Genelkurmay, hava, kara ve deniz. Tamam. Sivil üyeler Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bazı bakanlarımız kim var burada? Adalet Bakanı var, İçişleri var, Dışişleri var, Milli Savunma Bakanlığı var. Tamam arkadaşlar. O zaman hangisi yoktur? MGK'nın üyelerinde bakın şurada ulaştırma yazmış. Ulaştırma yoktur. Tamam. Asker üyeleri de 4 kişidir. Jandarma orada yoktur. Dikkat. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisini doğrudan TBMM seçer? Anayasa Mahkemesi Başkanı mahkemenin üyeleri tarafından kendi içinden seçilir. Cumhurbaşkanını halk seçer. Hakim ve Savcılar Kurulu Başkanı Adalet Bakanı'dır. Adalet Bakanı Cumhurbaşkanı tarafından atanır. Meclis Başkanlığı tabii ki meclis seçer. İlk seçilenler 2 yıl, ikinci seçilenler süre bitene kadar. Bakın değerli arkadaşlarım, bazı dostlarımız kanalımıza yorumlarda haklı olarak yazıyorlar. Hocam biz falan hocadan veya başka bir hocadan şöyle gördük diye. Orada şöyle anlatılmış, 2+2 yok değerli arkadaşlar. Anayasada meclis yasama ünitesi bölümünde meclis başkanlığı anlatan paragrafta ve maddede ilk seçilenler 2 yıl, ikinci seçilenler süre bitene kadar diye görev yapar. Anayasamızda olduğu gibi yazılıdır değerli arkadaşlarım. Bu arada Danıştay Başkanı da üyeleri tarafından kendi içinden seçiliyordu. Onu da hatırlayalım ve yeni sorumuz beklemeden geldi.
Dünyada ilk yazılı anayasa aşağıdakilerden hangisidir? Yıllar önce bunları anlattığımızda kurumlarda dostlar, Servan hocam çok detaylı değil midir? Şunlar çıkmaz falan dediler. Arda arda çıktı. KPSS'de çıktı değerli hocam. YKS sınavlarında çıktı. Yani o gençlere bile sordular. Dünyadaki ilk yazılı anayasa Amerika Anayasası'dır değerli arkadaşlarım. Peki. Şu Thomas Jefferson'lar falan kaleme alıyorlar. 1982 Anayasası ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? 1982 Anayasası'nın kabulü tarihimizde yapılan ilk referandumdur. Ayda direkt A'da bulduk. İlk referandum 61, sonra 82. Bu arada 61'de anayasa, 82'de anayasa artı Kenan Evren'in Cumhurbaşkanlığı. 87, 88, 2007, 2010 ve 2017. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hayır çıkan tek referandumda 88'dir arkadaşlar. Tamam. 177 maddesi var. Siyasi tıkanıklığı gidermiş, rasyonelleştirilmiş parlamenterizm. Otorite hürriyet dengesinde otorite baskın. Halen yürürlükte olan anayasamızdır. Bunlar tabii ki doğru ifadeler. Ve 15. sorumuzdayız. TBMM yukarıdakilerden hangilerini parlamento kararı olarak çıkarır? Şimdi arkadaşlar eğer bir şey kanunsa bu parlamento kararı olamaz. Ya da tersten söyleyelim. Bir şey parlamento kararıysa ne değildir? Kanun değildir. Tamam mı? Parlamento kararında oylama yapıyorlar. Kabul edenler, etmeyenler edilmiştir, edilmemiştir. Bitti. Herhangi bir kanun çıkmıyor. İç tüzük bir parlamento kararıdır. Tatil ve ara verme sorarlar genel kurula. Tatile çıkalım mı? Hayır, çıkmayalım. Çalışmaya devam edelim. Bitti. Parlamento kararı. RTÜK üyelerinin seçimi değerli arkadaşlarım. RTÜK üyelerini kim seçiyordu? Türkiye Büyük Millet Meclisi seçerdi arkadaşlar. Ve seçimler hep parlamento kararı şeklinde olur. Çünkü sonunda bir kanun çıkmaz. O halde cevabımız ne oldu? 1, 2 ve 3 oldu. Peki. Yeni videolarda, yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Servan Hoca ile kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.